Trabzonspordan Bir haber kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Abdullah Avcı'nın yaptığı açıklamalardan size bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce abone olup like atarsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi videomuza geçelim. Teknik direktör Abdullah Avcı, takımının yoğun temposu, yeni transferlerin uyumu, sakatların dönmesi için her fırsatta bizi Kasım ayından sonra görün diyor. İşte Avcı'nın Kasım ayı planı. Spor Toto Süper Lig'in 11. haftasında Trabzonspor evinde Sivasspor'u ağırlayacak. Süper Lig'de son iki maçından 2 puanla ayrılan Trabzonspor, cumartesi günkü Sivas sınavına kilitlendi. Başakşehir'in namağlup ünvanını bitiren, Avrupa'da Ballkani'yi deviren ve Giresunspor'a 3-0'la geçen Yiğido yakından izleniyor. Sezon başından beri sakatlıklarla boğuşan Abdullah Avcı Kasım ayını bekliyor. Abdullah Avcı'nın Kasım ayı planı da netleşmeye başladı. Savunma kurgusu oturtulacak. Kalesini gole kapatma noktasında sorunlar yaşayan Bordo Mavili takımda ayrıca sağ ve sol bek mevkilerinde de alternatif yok. Önce takım içerisinde ardından da transfer planlaması ile bu sorun çözülmeye çalışılacak. Edin Visca geri dönüyor. Sezon başında sakatlanan Boşnak sağ kanat yakın bir zamanda antrenmanlara başlayacak ve bu sürecin ardından sahalara dönecek. Visca Kasım ayındaki Dünya Kupası arasından sonra maçlarda süre almaya başlayacak. Yerli sorunla sona erecek. Abdullah Avcı maçlarda oynatacağı 3. yerli konusunda ciddi sıkıntılar yaşadı. Sağ bek için Hüseyin, orta saha için Doğucan ve hücum hattı için de Naci Ünüvar'ın daha çok kullanabileceği bir formül üretilecek. Kesinlikle transfer yapılacak. Teknik direktör Abdullah Avcı devre arası için transfer bölgelerini belirledi. Özellikle sol bek, sağ bek, orta saha ve kanat bölgesi için takım içi rekabeti yükseltecek isimler belirlenecek ve görüşme yapılmaya başlanacak. Peres için karar anı. Şu an lisansı tescil edilmediği için ligde forma giyemeyecek olan Peres, arada Antalya'da yapılacak kampta hazırlık maçlarında denenecek. Brezilyalı sağ bek ile ilgili göstereceği performansa göre karar verilecek. Evet arkadaşlar, yani buradan görüyorsunuz ki Kasım ayından sonra Abdullah Avcı'nın büyük bir planı var. İnşallah bu plan daha düzgün şekilde ilerler ve tutar. Trabzonspor bu senede şampiyonluk için oynayacaktır. Buradan onun garantisini verelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videom